Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle sukulent bebeklerimi nasıl suladığımı paylaşacağım. Bir önceki paylaşımda sukulentlerimi yapraktan nasıl çoğalttığımı göstermiştim. Sulama hakkında da kısaca bahsetmiştim ama bu sefer uygulamalı olarak göstermek istiyorum. Bu <laughs> görsel niyetine burada. Şimdi şöyle önüme alayım. Bunlar yapraktan çoğalttığım farklı çeşitteki sukulent bebekler. Şöyle. Burada ise e, saksım kalmadığı için bu minik, pek de bazıları çok sağlıklı değil. E, bu minik yaprakları bu saksı altına koydum. Hem gelişimleri çok yavaş. Yani bir anda çok büyük sukulentler olmayacaklar. E, hem de o an elimde saksı olmadığı için böyle bir çözüm bulmuştum. Normalde kesinlikle altı delik kabları koyuyoruz. Bunlar da biraz kendine gelsinler. Altı delik bir e, saksıya aktaracağım mutlaka. Şimdi çok dikkatli sulamam gerekiyor. Bebekleri peki nasıl suluyoruz? Ee, bazı arkadaşlar bebekleri fısfısla sulamayı tercih ediyor. Mesela bu boydaki hafif kök veren, yavru veren, şurada gördüğümüz gibi e, şeyler var, yapraklar var. Baktığımız zaman bunlar çok fazla köklenmediği için suya ihtiyaçları yok. Bizim sulamadaki amacımız şu: artık kökünü çıkaran e, yapraklar, bebekler e, suya ihtiyaç duyduğunu anlatıyorlar bize aslında. Bu yüzden suluyoruz. Suladığımız zaman toprağa daha rahat tutunuyorlar ve daha sağlıklı hale geliyorlar. Ancak eğer kökleri yokken sularsak e, bebeklerimiz, yapraklarımız çürür büyük bir ihtimalle. Çünkü suyu kullanamazlar. Kökleri olmadığı için suyu bünyelerine çekemeyecekler. E, bu sefer ıslak zeminde kalan yapraklar çürüyecek. Bunu istemeyiz. O yüzden şu an bunu sulamıyorum mesela. Ama bu gördüğümüz saksıdaki bebekler artık köklü ve büyük boydalar. Gördüğünüz gibi şöyle. Ve e, bunun sulamaya ihtiyacı var mı şu an? Bunu beraber kontrol edeceğiz. Ben balkonumda şu şekilde çöp şişler bulunduruyorum sürekli. Kuru olan bir tanesini alıyorum ve şöyle toprağa batırıyorum. Bakın şimdi.
Çok hafif bir e, nemlilik geldi buradan ama yani çok değil. Bir de şuraya bakmak istiyorum. Acaba oraya döktüm mü yanlışlıkla diye. Evet, toprağım kuru. E, çünkü yani bu sadece toz şeklinde geldi toprak. Eğer toprak buna yapışsaydı o zaman bunun suya ihtiyacı olmadığını düşünecektim. Mesela başka bir ıslak saksında deneyelim bunu. Şöyle. Bakın. Gösteremedim. Şimdi ıslak olduğu çok belli. Şu an dokundukça da ıslaklığını anlıyorum. O saksıyı sulayamam mesela. Sularsak çürür. Ama bu saksının artık sulanma vakti gelmiş oluyor. Peki nasıl sulayabiliriz bunu? Ee, bazı arkadaşlarımız fıs fısla sulamayı tercih ediyor. Ancak fıs fısla şöyle bir sorun var. Ee, yani ne kadar fıs fıslasak da köklere bu su ulaşamayacak. Yüzeysel bir sulama ise bu şekilde bize hiçbir faydası yok. Sadece yapraklarımızı ıslatır ve yapraklar arasında çeşitli hastalıkların bit gibi çoğalmasını, olmasını sebep olur. Ve aynı zamanda kökler sulanmadığı için sağlıklı bebeklerimiz olmaz. E, ileride kurumalar, ölmeler, çürümeler meydana gelir. Bu yüzden herhangi bir kabımızda e, normal bir şekilde şöyle akıtarak sulamamız gerekiyor. Tabii e, bunun sıklığı ve miktarı mevsimsel olarak değişmekte. Örneğin şu an her ne kadar güneş de olsa kış mevsimindeyiz ve e, çok fazla rüzgar ve sıcaklık olmadığı için e, saksı topraklarımız kuruyamıyor. Bu yüzden daha az aralıklarla ve daha az miktarda sulama yapıyorum ben. Yaz aylarında ise havanın durumuna göre bazen iki günde bir dahi bol e, bir şekilde saksının altından çıkacak kadar sulama yapıyorum. Ancak şu an dediğim gibi kış ayında olduğumuz için çok fazla toprağım kuruyamadığı için daha az miktarda e, ama kökleri suya kesinlikle doyacak kadar sulama yapıyorum. E, toprağın kuruması bazen on günü, bir haftayı, on beş günü bulabiliyor şu an e, bulunduğumuz mevsim içerisinde. Bu tarihlere göre sulama yapıyorum. E, sulamayı yaptığım günler genelde öncesi ve sonrası güneşli olan günleri tercih ediyorum. Çünkü yağmurlu günlerde bitkiler hava zaten soğuk olduğu için e, suya ihtiyaç duymuyorlar. Bu arada şu an e, tam olarak otuz bir Aralık'tayız. E, yaşadığım bölge Karadeniz iklimi. <laughs> Tam Karadeniz iklimindeyiz. Ve m, kar yok, yağmur artık e, geçen yıllara göre çok çok az yağıyor. E, Çok da soğuk olmadığı için ben hala sulamalarıma devam ediyorum. Karasal iklimde yaşayan ve bitkilerini dışarıda bakan bazı arkadaşlarım şu an sulama yapmıyorlar. Ya da daha az sıklıkla sulama yapıyorlar. E, bölgelerinde kar olduğu için. Durum bu şekilde. Şimdi gelin beraber bunu sulayalım. Şimdi sulamayı nasıl yaptığımı uygulamalı olarak göstereyim. Şu an elimde e, bu fısfıs kabım var. O yüzden bunu sulayacağım. Hiç önemli değil neyle suladığımız. E, bunu normalde işte yaprakları fısfıslanması gereken salon bitkilerim için ya da işte sardunyalar için vesaire kullanıyorum fısfıslamak amacıyla. E, şimdi bunun kapağını açtım, fısfısını çıkardım. Şöyle. Gördüğünüz gibi tüm her yerine su gelecek kadar su verdim. Hatta saksının altından dahi su çıkmış şu an. Hava güneşli olduğu için kolay bir şekilde kuruyacaktır. E, toprağın ıslaklığı herhangi bir sorun teşkil etmeyecek. Çok fazla da sulamadım ama toprağım geçirgen olduğu için saksının altından su çıktı. Bu şekilde. Bahsettiğim gibi bunu şu an sulamayacağım. Ee, ihtiyacı yok çünkü. Kökleri tamamen çıktıktan sonra sulamayı tercih edeceğim. Ee, diğer yavru sukulentlerimde de, bebek sukulentlerimde de e, şu an toprakları ıslak olduğu için sulama yapmıyorum. Ama eğer kuru olsaydı bunları da yine aynı şekilde başından aşağı suyu dökerek sulayacaktım. Bunu geçen videoda da göstermiştim. Şöyle. Güneş olduğu için tam da odaklayamıyor sanırım. Ee, bu şekilde bebekleri büyümeye başladı. Önceki videoda yine şunun e, dikimini yapmıştık ve orada bunları hemen sulamayacağımı söylemiştim. Aslında köklü bitkiler olduğu için hemen sulama, e, sulamam bir sıkıntı oluşturmazdı. Ancak ben toprağa biraz daha tutunmalarını istedim. Bu yüzden bekledim.
Ve yağmur yağdı bugün. Yağmura koyarak yağmurda suladım. Şu an keyifleri gayet yerinde. Toprakları ıslak, saksının ağırlığından da anlıyorum bunu. E, ama yağmur suyu şifadır. O yüzden bir sorun olmayacaktır. E, büyümeye devam ediyorlar. Bu da bu şekilde. Son anlarda, dakikalarda kameram tam odaklayamamış. Bu yüzden kusura bakmayın lütfen. Umarım anlaşılır olmuştur. E, suladığım için tekrar o kısmı çekme imkanım yok. Ben e, yaptığım tüm sukulentleri bu şekilde suluyorum. E, yaz mevsimi olduğu zaman daha sık suluyorum. Kışın, sonbaharın daha e, zor kuruduğu için toprağı pek e, sık sulamıyorum. E, işte haftada bir mesela şu an suluyorum. Havalar sıcak gittiği için, mevsim sıcaklarının üzerine gittiği için. Burada önemli olan şey toprağımızın geçirgen olması, taneli olması. E, her ne kadar geçirgen olursa e, yapraklarımızın bebekleri o kadar kolay toprağa kök salar. Daha böyle katı, çamurlaşan e, toprak olursa e, sertleşeceği için toprak durdukça yapraklar e, çok fazla toprağa köklerini salamazlar. Bu yüzden sağlıklı gelişemezler. Geçirgen olmayan bir toprakta da sulama yaptığımız zaman suyu çekemeyeceği için içine bu sefer kökler susuzluktan kururlar. Bu yüzden sadece sulama sıklığımız, şeklimiz önemli değil. Aynı zamanda toprağımızın kalitesi de çok önemli. Toprağınıza ne katabilirsiniz? İşte herhangi bir torf olabilir, kaliteli bir torf. Bunların çeşitleri var. Ee, içerisine pomza, lav taşı, bazı arkadaşlar kum katıyor. Ben tercih etmiyorum. Bahçe toprağı. Ee, önemli olan yaşadığımız yerin durumu. Eğer yaşadığımız iklim daha rüzgarlı, pardon yaşadığımız ev, e, balkon daha rüzgarlı, e, daha güneş alan bir yerse o zaman toprağımız daha sık kuruyacaktır. Ama mesela benim balkonum çok fazla güneş almıyor maalesef. Çok fazla rüzgar da olmuyor mevsimsel olarak. Yani güneş alıyor ama e, tüm gün boyunca almıyor. E, yarım e, günün yarısına kadar balkonun bir tarafı, diğer yarısına balkonun diğer tarafı güneş alıyor. Ve çok fazla rüzgar yok. Mevsim, bulunduğum yerin iklim açısından da nemli bir bölge olduğu için e, topraklarım uzun sürede kuruyorlar. E, ben buna göre toprağımı işte ya el alışkanlığıyla ya da tam emin olamadığım zaman çöp şişle kontrol ederek suluyorum. E, bu tamamen Tecrübeye dayanan bir şey aslında. Siz de kendi ikliminizi, yaşadığınız balkonunuzu, hatta saksınızın balkonun hangi tarafında durduğunu dahi düşünerek, e, sulama sıklığınızı ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde çok güzel sağlıklı sukulentler elde edeceğinize eminim. E, emin olun, çok fazla bir şey yapmaya gerek yok. Sadece toprakları şey kurudukça sulasak, e, toprağını geçirgen koysak başta ve saksı altı delik olduktan sonra herhangi bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Ara ara elbette bazı hastalıklara rastlıyoruz. İşte bit olabiliyor. Ben de genelde sadece, e, unlu bit ve kök çürümesi yaşadım. O da unlu bit hani olabiliyor her zaman. E, kök çürümesi de mevsimin çok fazla nemli olduğu dönemlerde, yazın bazı aylarında oluyor. Yani bunlar da canlı sonuçta, o tarz şeyler olabilir. Saksının altında şöyle göstereyim. Görünüyor mu bilmiyorum ama delik bir kap. Bunu konserve şişesinden kendim yaptım. İleride bunun da videosunu paylaşırım. Bu şekilde umarım faydalı olmuştur. Umarım siz de çok güzel sukulentler yetiştirirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.